Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere harika bir haberim var. Sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'nin düzenlemiş olduğu yaklaşık bin beş yüz T L değerinde bir çekiliş var arkadaşlar. Bunun detaylarını paylaşacağım. Daha sonrasında da fantastik güzel bir ordumuz var arkadaşlar. O orduyla birlikte Efsane Ligi'nde capcanlı saldırılar gerçekleştireceğiz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İlk olarak çekilişten buyurun bahsedelim. Öncelikle sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'ye teşekkür ederim, bizlere bu fırsatı sunduğu için. Şimdi arkadaşlar çekilişe katılmak gerçekten çok kolay. Yoruma sabitlemiş olduğum bir kayıt linki var. Bu linke tıklıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde üyeliğinizi oluşturuyorsunuz hesap nokta com nokta tr'den. Sonra ana sayfada çekilişler var. Bu çekilişlere tıkladığınızda burada yayıncıların yapmış olduğu çekilişler var. Bunlara da isterseniz katılım sağlayabilirsiniz. Aşağı tarafa doğru geldiğiniz takdirde benim çekiliş karşınıza çıkacaktır. Coç yayıncı çekilişi olarak Burak Güvenç, bir kişiye beş yüz yeşil taş veriliyor, bir kişiye bin iki yüz yeşil taş veriliyor, bir kişiye de iki bin beş yüz yeşil taş veriliyor arkadaşlar. Bu çekilişimiz bir hafta on altı saat yirmi üç dakika sonra sona erecek. Çekilişe katılmak için sadece buradaki adımın yanındaki artıya basıyorsunuz. Takip et diyorsunuz ve çekilişe katıl diyorsunuz. Yapmanız gereken sadece bu kadar arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekilişten kazanırsanız direkt bakiye hesabınıza yüklenecek. İstediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Bundan yaklaşık on gün önce yapılan bir çekilişimiz vardı. Mesela onun sonuçlarına bakalım dersek tamamlanan çekilişler diyoruz. Buradaki çekiliş sonuçları butonuna basıyoruz ve aşağı tarafa indiğimizde beş yüz yeşil taşı bu arkadaşımız kazanmış. bin iki yüz yeşil taşı bu arkadaşımız kazanmış. iki bin beş yüz yeşil taşı da bu arkadaşımız kazanmış. Yani Asım Öztürk, Yager yüz elli dokuz, Elot üç R R sıfır, Rist kişisi kazanmış. Bu üç arkadaşımızı tebrik ederiz. Zaten siteden kontrol ediyorlarsa hesaplarına bakiyeleri yüklenmiştir. Haydi buyurun videomuza devam edelim. Oyuna dönecek olursak ordumuzu tanıtmak isterim sizlere. on bir tane ejder binciden oluşan bu kombinasyonda Barbar Kral'a elveda dedik ve onun yerine Minyon Prensimiz geldi. Ejder bincilerimiz sadece savunmalara gittiği için Minyon Prens'te öfkeli jel kullanımı sağlıyoruz. Direkt savunmaları yok ede yok ede gideceğiz. Eş zamanlı iki kahraman yürütmemiz lazım. Bir tanesi kraliçe, bir tanesi de kraliyet şampiyonu. Süreden patlamamak için ikisi de eş zamanlı yürümek zorunda ve gözlerimizi sürekli onlarda tutmalıyız arkadaşlar. Kraliyet şampiyonumuz güzel bir verim verdikten sonra onu geri çağıracağız. Ama kraliyeti öldürürsek kraliçeyi çağırırız gibi gibi hamlelerimiz olacak. Her şeyimiz hazır. Zeplinimizi vesairemizi de aldık. Bir tane savaş hakkım kalmış. Buradaki bir tane savaş hakkımı kullanıp diğer hesaplardan da kalan savaşlarımı yaparım diyorum. Kraliçemi alıyorum. Şimdi kraliçenin rahatlıkla yürüyebileceği bir nokta lazım bana. Hani böyle mide bulandırmayacak, bol bol verim verebilecek bir nokta olursa keyifli olur. Şimdi arkadaşlar bunun için hangi etabı tercih etmeliyim? Üst taraftan birazcık yürürüz. Bir tane de hava savunması alırız. Alt taraftan da keza öyle diyorum. Şöyle şuradan kraliçemi atıp özelliğimi basıyorum ve püskürtücülerden bir tanesini temizlemiş bulundum. Şöyle geri çekelim abi.
Üst taraftan kraliyeti yolladım. Şimdi aşağıdan kraliçe ilerliyor. Üst taraftan da kraliyetimiz ilerliyor. Şöyle bir görünmezlik attım. Kraliçe de gözüm aynı zamanda. Tilkimiz hayatta kalır kalmaz bilemiyorum ama ikisini de görünmez yaparak ilerletiyorum arkadaşlar. Şöyle kraliyet şampiyonuna bir görünmezlik attım. Bu alanda ilerleyişimiz devam ederken şampiyonun özelliğini bastım ve iç kısma doğru yönlendirdim. Kraliçeye bir görünmezlik attım. Hemen kraliyete attım. İki tarafta yürüyor. Artık kraliçem ölebilir abicim. Yapacak bir şeyim yok. Şöyle son bir görünmezliğim kaldı. Kraliyet şampiyonunu ateş atarı da aldırdıktan sonra çekebilirim diyecektim ki ateş atarı temizleyemedik. Kraliçeyi kaybettik. Tamam. İstediğim verimi aldım diyebilirim. Şöyle ejder binicilerim, koruyucum, minyon prensim, balonlarım geliyor. Hemen arkadan şöyle küçük minyonlarım, zeplinimi attıktan sonra kraliyet şampiyonumu da bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi kraliyet şampiyonumun da canını dolduracağım. Şöyle bir koruyucu özelliği patlatıyorum. Belediye binasını yetilerle almak istiyorum. Şöyle bir öfke attım, orada kasırga çıktı. Sıkıntı değil. Arka tarafı minyonlar temizliyor. Belediye binası etabındayız. Orada yetiler duvarın dışında kaldılar ama yetimitler bizim işimize yarayacaktır. Ejder biniciler de öfkenin içerisine girerse keyifli olur. Tilkimiz hayatta, minyon prensimizin bu alanda özelliğini basalım. Arka tarafı bir durduralım. Bizim de kafamız rahat etsin. Hava savunması noktasına doğru ordumuz ilerlerken merkez taraftayız. Şampiyonla birlikte verim veriyoruz. An itibariyle monolit kısmına gelmiş bulunmaktayız. Şampiyonun verimi gerçekten güzel oldu. Ejder binciler de savunmaları temizlemeye devam ediyor. Bir tane bebek ejder gönderimi sağladım. Üst taraftaki kraliyet şampiyonumuz an itibariyle kaya saçarın temizliğini yaptı. Şimdi X A'yı bölgesindeyiz. Yetimitlerden de güzel verim alıyoruz. Hava savunması etabına geldik. Minyon Prens de hayatta, koruyucumuz da hayatta, gayet on numara beş yıldız ilerleyişimiz mevcut. Bir tane kelle avcımız kaldı elimizde. Onu da şuradan temizlik askeri olarak kullandık mı üç yıldıza ulaşmış oluyoruz. Şampiyon orada, seken topun orada ölse bile ejder binicilerimiz ve koruyucumuz mevcut. Bu yana sıkıntı yaşamayacağız arkadaşlar. Yani Minyon Prens'e Anka'da bağlayabiliriz aslında. Ama Anka olursa ejder biniciler direkt savunmalara gidiyor ya. Yani Minyon Prens ilk etapta direkt savunmalara gitmeyecek. Böyle bir problem olabilir. O yüzden birazcık aradayım. Yani Minyon Prens'e Anka mı takmalıyım yoksa bir öfkeli jel mi? Sizler de fikrinizi yorumlarda belirtiniz. Haydi buyurun devam edelim. Belediye binası dış tarafa yakın bir düzenle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi kraliçemizi hangi etaptan gönderelim? Püskürtücüleri görüyorum. Merkezde görünmezlik var. Belediye orada görünmezlik var. Bunları da aktif etmek aslına bakarsanız bizler için keyifli olacaktır. Şimdi kraliçemi seçtim. Şöyle bir kontrol mekanizmasıyla devam ediyorum. Hiç püskürtücü almazsak bu sefer bize de sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bunu da hesaplamak istedim. Şimdi şuradan bir başlangıç yapalım.
Oradaki büyücü kulesine kraliçemiz dönünce özelliğini basıp püskürtücüleri temizlemeye çalışacağım. Evet, ikisini de aldık. Çok güzel. Sol taraftan da kraliyet şampiyonumu yürütmeye başladım. Bir gözüm kraliçede, bir gözüm kraliyet şampiyonunda. Şampiyonla sol taraftan ilerleyişimizi devam ettiriyoruz. Kraliçeye şöyle bir görünmezliğimizi atalım. Daha sonrasında şampiyonumuzu atalım ve şampiyonumuzun özelliğini de basalım arkadaşlar. Yan tarafa doğru geldik. Seken top kısmındayız. Şöyle kraliçeye de bir görünmezlik patlattım. Hemen kraliyete bir destek görünmezliği dağıttım. Şimdi kraliçemiz rahatladı. Bir tane görünmezlik atıp merkezdeki ateş atar noktasına şampiyonu getirmeyi başardık arkadaşlar. Kraliçe de gayet güzel ilerliyor. Şöyle bir görünmezlik attım. Kraliyeti geri çağırdım. Çünkü işten çıkamayacaktık. Merkezdeki görünmezlik de aktif olunca şunu zeplin yapalım ve alt taraftan savaşımızı şöyle daraltmış olduğumuz alandan başlattık. Evet, balonlarımızı gönderelim. Minyonlarımızdan gönderin. Bebek ejder, şöyle bir zeplin, kraliyet şampiyonu desteği, bir tane de kelle avcısı attık. Kasırga çıkıyor arkadaşlar. Bu alanda şu şekilde bir koruyucu özelliğimizi kullanıyoruz. Merkez etabı rahatlıkla alacağız. Belediye binası noktası önemli olan. Şimdi belediyenin orada görünmezlik olduğu için şu merkeze bir öfke attım. Buradan bir ilerleyiş sağlayalım. Arka tarafı da artık Minyon Prens'in özelliğiyle falan filan hallederiz. Bu arada Minyon Prens'te Anka kullanımı sağlayıp nasıl bir hamle olacakmış bunu merak ettim. O yüzden Ankalı saldırı yapıyorum. Aslına bakarsanız çok daha iyi oldu galiba ya. Belediye binasını rahatlıkla aldık. Yan tarafta bir hava savunmamız var. Şöyle bir görünmezlik atıp ejder binicileri görünmez yaptım. Minyon Prensimiz tanklıyor. Evet, hava savunmasını rahatlıkla alacak Anka ile birlikte. Anka devreye bile girmedi. Ya bilemedim ya. Minyon Prens de güzel. Öfkeli Jel de güzel. Anka da güzel. Bilemedim yani, sanki Anka daha güzel iş yapıyor. Niye diye sorarsanız şimdi rakip kahramanların olduğu etapta arkadaşlar Anka'nın olmasından ötürü Öfkeli Jel direkt savunmalara gitmiyor mesela. Arkada kahramanları haklıyor. Şimdi mesela bir tane hava savunması kaldı. Öfkeli Jel'le Minyon Prens kalmış olsaydı buradan üç yıldız alamazdık. Ama şimdi Anka devreye girince Minyon Prens bize buradan üç yıldızı aldıracak. Böyle de bir avantajımız var. Yani sanki Anka daha keyifli gibime geldi. Sizlerin fikrini de dediğim gibi yorumlarda göreceğim. Bekliyorum arkadaşlar. yüzde doksan altıya ulaştık. Anka, Bebek Ejder ve Minyonlar bizim süreden patlamamızı engelleyecek mi? Bence engelleyecek. Alacağız buradan üç yıldızı. Barbar Kral çok tank ama Anka kuşu bence halledecek. Ama depo var. Ya doksan dokuz ya da üç yıldız. Bakalım. Bebek Ejder bu arada Bebek Ejder Barbar Kralı da almaya başladı. on beş saniye kaldı. Aldık aldık. üç yıldızı aldık. Sıkıntı yaşanmadı. Diğer savaşta da yine Minyon Prens'te Anka kullanımı yapacağım arkadaşlar. Yani bu şekilde devam edelim. Bakalım sonuç ne olacak? Haydi buyurun devam. İki tane görünmezlikli bir düzen ile karşı karşıyayız. Şimdi bu görünmezlikleri aktif ederek başlangıç yapacağım. Hatta bu bölgelerin bir tanesini şampiyonla, bir tanesini de kraliçeyle almayı deneyeceğim. Kraliçeyle alabileceğiz mi bilmiyorum ama şimdi şöyle başlangıcımızı yapalım arkadaşlar. Çaprazlı bir kraliçe özelliği patlattım. Üstteki püskürtücüyü de almayı başardım.
Sol taraftan gönderim sağlayacağım. Şöyle kraliçeyi de görebileceğim bir nokta lazım bana. Üst taraftan şampiyonumu atmış bulundum. Sol tarafa doğru bir görünmezlik atıp kraliçemi iç kısma doğru yönlendirmeye çalışırken kraliyet şampiyonumun özelliğini basıyorum ve sol tarafta görünmezlik ve sağ tarafta da iki taraflı görünmezliğe devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle tilkinin görünmezliğinden hiç faydalanmama gerek yok. O yüzden şöyle ikili görünmezliğe devam ediyorum. Kraliçem o tarafı temizleyecektir. Şöyle bir tane daha atalım. İki taraflı attık. Cehennem Kulesi'nde aldıktan sonra geri çağırma işlemini sağlıyorum. Kraliçe oradan devam ediyor arkadaşlar. Daraltmış olduğumuz alan gayet güzel. Kaya saçarı da aldı kraliçe. Benim için gayet yeterli. Şöyle üst taraftan başlangıcımızı yapalım. Ejder bincilerimiz de geldi. Balonumuz geldi. Kraliyet şampiyonumuzu da atalım. Zeppelin'i ulaştırmak için birazcık bekleyeceğim. Şöyle arka taraftan Zeppelin'imi yolladım. Minyonlarımı bıraktım. Ordum gayet güzel giderken bir tane de kelle avcısını atıyorum. Ve merkez etapta koruyucu özelliğimi basıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Zeppelin'imiz belediyeye bir doğru gidiyor. Şöyle bir öfke büyüsü kullandım. Püskürtücü bizi bir tane ettirecek muhtemelen. Evet, şurada patlattım. Yetilerimiz belediye binasını almaya başladı. Belediye binası iniyor. Ateş atarı da yetimitlerimiz alacaktır diye tahmin ediyorum. Arka taraftan gelen ejder binicilerle birlikte Minyon Prensimiz var. Minyon Prens'te ank olması bakın rakip kahramanları temizleme konusunda bizlere rahatlık sunuyor. Şu an arka taraftaki binalara ejder binicilerle birlikte ulaşmışken Minyon Prensimiz ön tarafta şampiyonluğu ilerleyişini sürdürüyor. Arka tarafı da küçük küçük minyonlarımız alıyor. Kasırgayı yakaladık. Yani buradaki Minyon Prens'in özelliğini beklettim. Henüz kullanmadım. Birazdan kullanımını sağlayacağım arkadaşlar. Şöyle döndüğü an hemen özelliği basıyorum. Cehennem Kulesi noktasını orada durdurdum. Tekli Cehennem Kulesi'ni de indirmeye başladık. Köyde zaten savunma namına bir şey kalmadı. Çok rahat bir üç yıldız daha almış bulunuyoruz arkadaşlar. Ordu keyifli. Kendinize güveniyorsanız hem kraliçe yürütüp hem kraliyet şampiyonunu yürütürüm derseniz kullanım sağlayabilirsiniz. Güzel keyif veriyor, üçlükleri patlatıyor ama şampiyon ve kraliçe yürüyüşünde dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kahraman canlandırma yok. Geri çağırma büyüsü olduğu için yani burada bir tane kahramana değerlendirebilirsiniz. Onun dışında bir problem yok arkadaşlar. Yol açılması bayağı rahat. Fark ettiyseniz kraliçe ile kraliyeti karşılıklı noktalardan gönderiyoruz. İşlem bundan ibaret. Evet, farklı farklı ordular sunmaya devam ediyorum. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.